Ama öyle bir şey yoktu. Sadece Hüseyin'i beklerken gördüm.
Ama bakın ben size bir şey söyleyeyim. Şu bir gerçek. Türk futbolu maalesef simsiyah. Kara bir leke var.
Ya kötü yollardan geçiyor bakın ama bu şekilde anlatmayacaksın onu.
Bak. Bakın kara bir leke var.
Her şekilde anlatacaksın.
Selçukçum bak bu da kara.
Şu kitap baştan aşağı Fenerbahçe kokuyor ya.
Selçukçum.
Yani sanki başka bir takım yok, başka bir idareci yok, başka bir
Şimdi bak.
Şimdi tabii o Fener.
futbolcu yok. Ya inanma ya, başka Türk futbolunun bütün katili burada Cihan Özkaya'ya göre Fenerbahçe.
Şimdi ben sana şunu söyleyeceğim. Türk futbolunda hayır. Türk futbolunda bak hocam.
Madem bütün herkesi bu kadar iyi tanıyorsun, diğer kulüplerde şeyler de yap.
Hayır, sadece bir sezonla ilgili olan bir olay.
Şimdi bir
He?
Yani bir sezonla ilgili yapmış olduğu bir şey.
şeyleri
Ya tamam da.
biz de protesto edelim. Türk futbolunda kara bir leke var. Doğru mu? Doğru. Türk futbolunda yıllardır gel.
Herkes kapının önündeki taşları temizleyecek.
Bak. Bak bu temizlenecek.
Çöpü temizleyecek. Evet.
Türk medyasında başka insanlar var. Var mı var? Türk politikasında başka insanlar var mı var? Kahpece, hunharca daha dün kaç tane şehitimiz öldü biliyorsunuz Şırnak'taki çatışmada.
Allah rahmet eylesin.
İnsanlarımız şehit oluyor, onlar öldürülüyor. Kahpece. Herkes aslında bir şey söyleyeyim. Şu maske var ya bak ben bu takayım. Bütün kalleşler, o nokta çocuklar yani ordulu çocuklar vardı Mesut Yar'ın programında biliyorsun. Bütün hepsi bak şu maskeyi takıyorsun. Şöyle hocam. Dinliyor musun? Sizi göreyim ben şimdi.
<laughs> Adana bak.
Gülme, gülme bir dakika.
Bakmıyordum.
Şu maske var ya iğrenç bir görüntü var değil mi? Ama bir şey söyleyeyim işte herkes...
Sana yakıştı ama Adnan.
Abi dur estağfurullah. <laughs> Herkes şu iğrenç maskenin altına ve arkasına sığınıyor biliyor musun? Ama şu an nasıl kendini insan nasıl hissediyor? Bak ben nasıl hissediyorum biliyor musun? Kimseyi göremiyorum. Ama her türlü riyakarlığı bunun arkasından yapıyorum, yapabiliyorum.
Evet. Her türlü hakaret edebiliyorsun.
Her şeyi yapabiliyorum.
Her türlü palavrayı sıkabiliyorsun.
Çünkü siz beni görmüyorsunuz ki.
Her türlü insanı töhmet altında bırakabiliyorsun.
Evet. Siz beni görüyor musunuz? Hayır görmüyorsunuz.
He? Biz de bunları alkışlayacağız mı yani?
Ama bak hayır bak burada maskeli toplar derken abicim bu maske bir protesto olsun tamam mı? O anlamda kullanılsın. Yani artık her şey temizlensin. Ben size söyleyeyim her konuda.
Yani ben yakında bir kitap yazacağım. Ondan sonra sen oraya bembeyaz bir tane kukuletayla çıkartacağım seni orada, merak etme.
Koyun gibiyiz ya. Ne zaman?
Çok güzel bir kitap yazacağım yakında.
Ya bu farklı bir şey.
Madem herkes yazıyor kitabı, asıl biz yazalım. Futbolun içinde olan biziz.
Selçukcuğum bu farklı bir şey ama bu şunu kabul edelim yani.
35 yıl oldu. Neyi kabul edelim? Sen inanıyor musun? Ben sana soruyorum. Biraz önce yazılanları Aygün aradı konuştu. Biraz sonra Serhat
Bak.
Adnan senden rica etsem programın sonuna kadar böyle kalabilir misin?
konuşacak.
Nasıl kalacağım? Nefes zor alıyorum. Nasıl kalacağım ben?
Efendim?
Evet Selçuk Yıl aslında dediğin doğru.
Ben bununla kalamam.
Yani futbolun içinde aktif olarak bu işleri yaşamış
Ya madem protesto ediyorsun hani.
Ediyorum.
insanların böyle anılarını yazması lazım aslında.
Ben sana söyleyeyim mi? Türk futbolunu buradan protesto ediyorum.
Ama bak bir şey söyleyeceğim. Kitabın sonunda basın yolunda çıkmış dokümanları koymuş. Maskeli topları.
Burada.
Şimdi bakıyorum. Sabah gazetesi manşet atmış. İtalya gibi olacak mı? Samsun Fenerbahçe maçı ile ilgili Tanju Çolak açıklama yapmış. Samsun Fenerbahçe maçının ardından söylentilerle ilgili olarak ciddi boyutta bir araştırma yaptım. Çünkü benim üzerime de bir şeyler yıkılmak istendi. Futbolcularla birebir konuştum. Hem Fenerbahçe'den hem de Galatasaray'dan büyük miktarda para gittiğini net olarak duydum diyor Tanju.
Ama İtalya 5 sene geriye dönmedi ki Serhat.
Efendim?
İtalya 5 sene geriye dönmedi ki.
Ben onun neyle ilgili?
O anda bitirdi işi.
Yani İtalya gibi olacak mı? Yani İtalya 5 sene geriye dönmedi. Yani o anda bitirdi. O dönem bitirdi.
Şimdi bakın Rıdvan Dilmen bugün
Yani bu 2001 yılında çıksaydı bu olaylar ve 2001 yılında takibe alınsaydı.
Onu söylüyorum ben de. Ya ilk bu